Adana depremi sonrasında Adana Ulu Cami tamire alındı. 2000'li yılların başında tam 9 yıl sürecek bu tamirat sırasında 6 Aralık 2002 akşamında caminin kapısı kırılarak Adana Ulu Cami'ye girildi ve duvarlarındaki paha biçilmez 16. yüzyıla tarihlenen tam 223 parça çini sökülerek çalındı. Tabii bunun üzerine ciddi bir arayış içerisine girildi. Dünyanın dört bir yanına haberler salındı. Çinilerden haber yoktu. Ve üzerinden tam 7 yıl geçti. Tarihler 11 Eylül 2009'u gösterdiğinde İstanbul'da bir eve emniyet mensupları baskın yaptılar. Ve çalınmış olan 223 parça Adana Ulu Camii'nin Osmanlı dönemine ait bu erken çinilerinden 67 tanesini kolilerin içerisinde sarmalanmış bir şekilde buldular. Peki geriye kalan 150 civarında çiniye ne olmuştu? 2 yıl daha geçti. Tarihler 2011'i gösteriyordu. İngiltere'de, Londra'da bir müzayede evinde bir İznik çinisinin satışa çıkarıldığı haberi geldi. Yetkililerimiz devreye girdiler. Bu çini Adana Ulu Camii'den çalınan çinilerden bir tanesiydi. Devreye girildi, satış durduruldu, Türkiye iadesi istendi ve çini Türkiye'ye iade edildi. Ve bunun üzerinden tam 10 sene geçti. Çalınmış olan ve bir daha geriye gelmeyen, izi bulunamayan 150 civarında çiniden haber yoktu. 10 yılın sonunda, yani 2021 yılında, bundan 2 hafta öncesi 31 Mart'a tarihlenen Londra'da, yine İngiltere Londra'da, muhtemelen Çinlerin çoğunu İngiltere'ye kaçırdı, bunlar belli. Bir başka müzayede evinde iki parça İznik çinisinin satışa çıkarılacağı katalogda ortaya kondu. Katalogda şöyle yazmışlar. Palmetli, hançer yapraklı İznik çinisi muhtemelen 1575'e tarihli Türkiye. Kültür ve Turizm Bakanlığı yetkilileri devreye girdiler ve yapılan incelemede satışa çıkarılacak çinilerin Adana Ulu Camii'nden çalınan çiniler olduğu ortaya çıktı. Ve bizim itirazımız üzerine satış durduruldu. Şimdi Türkiye iade talebinde bulundu. Çinilerin iadesini bekliyoruz. Ama hala 150 civarında çiniden herhangi bir haber alınabilmiş değil. Peki Adana Ulu Cami kim tarafından yapıldı? Ne zaman yapıldı? Cami Memlüklü üslubuyla Ramazanoğulları tarafından yapılmış olmasına rağmen içinde Osmanlı'nın çok kıymetli 16. yüzyıl çinileri ne arıyordu? İşte bütün bu soruların cevabını almak için kalktık Adana'ya gittik. Adana Ulu Cami'ye girdik ve Adana Ulu Cami'nin dört bir tarafında bütün detaylarını ve çalınmış çinilerin hazin hikayesini size yerinde anlattık. Buyurun Hep beraber oraya gidelim. Efendim Adana'dayız ve Adana Ulu Cami'nin kapısının önündeyiz. Benim tavsiyem şu: dünyanın neresine giderseniz gidin, bir İslam memleketindeyseniz o şehrin büyük camisine, Arapların tabiriyle Cami-i Kebir'ine, bizim tabirimizle, Türklerin tabiriyle ulu camilerine muhakkak uğrayın. Türkiye'de <clears throat> birçok şehirde ulu camilerimiz var. Ulu Cami deyince hemen Bursa Ulu Cami aklımıza gelir. Bir Osmanlı eseri. Konya Ulu Cami gelir. Alaaddin, bir Anadolu Selçuklu eseri. <clears throat> Mardin Ulu Cami gelir, bir Artuklu eseri. Erzurum Ulu Cami gelir, bir İlhanlı Saltuklu eseri. Bir Divriği Ulu Cami gelir, bir Mengücek eseri. Bunlar şehrin ulu camileri. Çünkü tarihte <clears throat> cuma namazları toplu kılınırdı. Bütün şehri bir arada kılardı. Mesela bugün Hindistan'da hala birkaç şehirde bütün şehir cumayı bir yerde kılıyor. Sığmak mümkün mü bir camiye? Bütün sokaklar, caddelere binlerce insan doluyor. Adana deyince de aklımıza <clears throat> Adana Ulu Cami gelir. Bakın ben bugüne kadar dünya üzerinde çok ulu cami gezdim. Mesela Delhi'deki Delhi Ulu Cami'ye kadar. Ama <clears throat> bu camiyi ayrı seviyorum. Çünkü bu cami bir sentez. Bu cami Memlüklü döneminde inşa edilmeye başlanıyor. Osmanlı döneminde bitiriliyor. Ramazanoğulları yok mu? Var. Ama Ramazanoğulları burada hep vasal. Dulkadiroğulları gibi. Onların üzerinde ya Memlüklü olmuş ya Osmanlı olmuş. Onlara tabi olarak siyasi varlıklarını sürdürmüşler. Onun için bu camiyi gezerken hem Memlüklü'yü konuşacağız, hem Ramazanoğullarını konuşacağız, hem de Osmanlı'yı konuşacağız. Gelin kapıya biraz daha yaklaşalım. Camide keyifli olan şu. Kapıya bakıyorsun, bu Memlüklü diyorsun. <clears throat> Kubbeye bakıyorsun, bu Osmanlı diyorsun. Oradan bir kitabeye bakıyorsun, aa bu Ramazanoğlu diyorsun. Bu keyifle bir yapıda farklı medeniyetleri bir arada görebiliyorsunuz. Tabii bu bir külliye. Sadece bir camiden ibaret değil. Bakın külliyenin medresesi başladı gözükmeye. <clears throat> Ramazanoğullarına ait Adana Ulu Cami'nin medresesi. Öğrenci odaları, ana dershane. Her medresede bir kubbe en büyüktür. O büyük kubbe ana dershane binası. Öğrenciler hocalarıyla burada ders görüyorlar. Avluyu çeviren odalar öğrencilerin yatılı kaldığı odalar. Gireceğiz medreseye. Girdiğiniz zaman ya Talha Hoca bir elleme bizi ya, hadi bir git. Bir yarım saat, bir saat burada bir oturalım, kafa dinleyelim, bir çay içelim diyeceksiniz. O kadar güzel. O kadar güzel.
Kapı nasıl harika. Bakın yavaş yavaş minare kendisini göstermeye başlıyor. Minare bir Memlüklü minaresi. Şerefe köşk şerefe. Ne demek köşk şerefe? Üstü de kapalı. Bizim Osmanlı şerefeleri, minare şerefeleri nasıl olur? Etrafında bir balkonu olur ama üstü açık olur. Bunun üstü de kapalı. Bakın geliyor. Geliyor ve tam karşımızda minaresi. Ne kadar güzel. Mesela Kahramanmaraş'a gidin, Dulkadiroğlu Camii minareleri de böyledir. Köşk şerefedir, üstü kapalıdır. Tabii bu minarenin babalarını görmek istiyorsanız Kahire'ye gideceksiniz. Kahire'deki özellikle Kansu Gavri, Kayıtbay, <clears throat> Muhammed Nasır, onlara ait cami ve minareler bakarsınız böyle yani. O kadar fevkaladedir. Kapı her şeyle ben Memlüklüyüm diyor. Peki nasıl bu camide Memlüklü var? Bundan birazcık sizlere bahsedelim isterseniz.
Hocam Tutankamon'un yüzü diyorum onu.
Ha şey mi, kapıdaki çizgi çizgi. <clears throat> Hocam Memlüklüyle eski Mısır'ı tabii imtizac ettirebiliriz. O da bir şey. Doğru. <laughs> Şimdi <clears throat> bu caminin inşaatına Ramazanoğlu beylerinden Halil Bey başlıyor. Halil Bey'in torunlarından Piri Bey bitiriyor. Halil Bey Memlüklü'nün buralara hakim olduğu dönemin Ramazanoğlu Bey'i. 25 yıllık bir saltanatı var. 1510 yılında vefat ediyor. 1510. Fatih Sultan Mehmet'in ölümünden 4 yıl sonra Ramazanoğlu Bey oluyor. Fatih 1481'de vefat etti. 4 yıl koyun 1485. 1485'te Ramazanoğlu Bey oluyor. 25 yıl sonra 1510'da vefat ediyor. Kendisi tahta geçtiğinde, Ramazanoğlu Bey olduğunda Osmanlı Padişahı 2. Bayezid, o günlerde Memlüklü hükümdarı da Kayıtbay. Hatta ikisi birbirleriyle savaşıyorlar. O yıllarda burada 1485'te tahta geçiyor Halil Bey. Aradan 3 yıl geçiyor. 1588 Osmanlı ile Memlüklü arasında burada Adana yakınlarında Ağaçayır diye bir mevki var. Orada bir savaş oluyor. Savaşı Osmanlı kaybediyor. Aslında Osmanlı başta kazanacak gibi. Fakat Osmanlı ordusu içindeki Karaman birlikleri bozguna uğruyor. Evrenos soyundan gelen iki komutan şehit ediliyor. Birlikler dağılmaya başlıyor. Memlüklü galip geliyor. Yani 2. Bayezid ve Kayıtbay ikisi de peygamber aşığı, dini bütün padişahlar, hükümdarlar. Ama maalesef şu Çukurova'nın bereketli arazileri için birbirleriyle savaşmışlar. Hatta bu savaşta bizim Hersekzade Ahmet Paşa esir oluyor Memlüklere. Esir düşüyor, Kahire'ye götürülüyor. Kayıtbay ona çok iyi davranıyor ama.
Hersekzade Ahmet Paşa. Hani Osman Gazi Köprüsü yapıldı ya yine. Köprünün Yalova ayağında mezarı var, camisi var. O Hersekzade Ahmet Paşa. Kahire'de esir oluyor bir ara. Ne için? Çukurova toprakları için. Ama şu Adana ya, buralar için savaşılır yani. Hakikaten bereketli. Bir yılda 3 ürün alabildiğiniz neresi var başka? Ve bu arada bu gördüğünüz caminin temelleri atılıyor Halil Bey tarafından. Ama Halil Bey bu camiyi bitiremiyor. Piri Bey bitirecek. Onları da size <clears throat> içeride anlatmaya çalışacağım. Kapıya biraz daha yaklaşalım. Kapının üzerindeki renkli taş sanatını lütfen kaçırmayın. Çünkü Memlüklü demek renkli taş sanatı demektir. Küçük mekanların ince süsleme sanatında Osmanlı'yı defalarca geçmiştir. Osmanlı'da ihtişamlı dev eserler vardır. Süleymaniye, Selimiye, Şehzadebaşı, ne bileyim Sultanahmet, ama detay süslemede Memlüklü her zaman öndedir. Osmanlı'da sadelik hakimdir. Bakın burada bu detayları görebiliyoruz. Şimdi bu arada yanımızda Ulu Camimizin, Adana Ulu Camimizin imamı Ali Hocam var. Ali Hocam, bu kitabeleri biz biliyoruz ki siz böyle sular seller gibi okuyorsunuz. Biz de ilminizden istifade etmek istiyoruz. Bize bu ana taç kapının üç yöne doğru yayılmış olan kitabesini okuyabilirseniz çok memnun oluruz.
Evet, burada hocam El Ali El Garsi Halil bin Ramazan e'azzallahu ensarahu bi tarih hayrahu sahha. Yani Ali, yüce, hayırlar sahibi Ramazanoğlu Halil Bey, onun yardımını Allah aziz eylesin diyor. Sonra tarih hayrahu sahha, yani ebcedle tarih atmış, 913 Hicri tarihi atmış. Şurada Bismillahirrahmanirrahim. Tevbe suresinin 109. ayeti. Efemen essese bünyanehu ala takva minallahi ve ridvanin hayrun emmen essese bünyanehu ala şefe curifin harin fenhara bihi ila ahiril ayet. Şöyle meali, binasını takva üzere yapanla yine binasını bir uçurumun kenarına yapıp oradan kendisi de bir ateşe yuvarlanan bir olmaz diyor ayeti kerime. Yine ve neydi? Yani insan için ancak çalıştığının karşılığı var. Mealindeki ayeti kerime yazıyor. Ve en leyse lil insan illa ma sa'a sadakallahul azim.
Evet, ayeti kerime bu yazıyor. Sonra burada da yine Bismillahirrahmanirrahim. Hâzâ el cami'u hâzel cami'ul mübarek el makarrul kerim yazıyor hocam. Yani bunun devamı el makarrul kerim el Ali el Garsi Halil bin Ramazan. Evet.
Yani Halil Bey'in adı kapıda geçiyor.
Evet, Halil Bey.
Şimdi bu camide şöyle bir tabii ihtilaf var.
Ramazanoğlu Halil Bey.
Yani uzun bir süresi var. Memlük döneminde başlıyor, Osmanlı döneminde bitiyor. Halil Bey var, sonra Mahmut Bey var, sonra Kubat Bey var, sonra Piri Bey var. Hangisi? Demek ki Halil Bey'in kapıda adı geçiyorsa bu caminin ana banisi Halil Bey. Zaten birazdan türbeye gireceğiz. Türbede Halil Bey'in de kabrini göreceğiz ama bitiş Osmanlı ve Piri Bey dönemi. Buyurun geçelim. Hocam buyurun. Harikulade bir eser. Bakın erken İslam mimarisini her şekilde burada görüyoruz. Enine genişleyen bir cami formu var. Beni yakından takip edenler bilirler. Ben çok severim bu plan şemasını. Sık sık da söylerim, duymuşsunuzdur, tekrar olacak. Neden böyle bir plan şeması güdüldü İslam'ın ilk yıllarında? İki sebep var. Bir, sahabe Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yakın namaz kılmak istiyordu. İkinci sebep, ön safta durmanın sevabı vardı. Ve bundan dolayı <clears throat> ilk camiler, yani Kuba ile başlayıp Mescid-i Nebevi, Medine ile devam eden bu ilk camilerde enine genişleyen bir plan şeması güdüldü. Onun için o camiler bu şekilde şekillendi. Şimdi Adana deyince <clears throat> buranın eski olduğunu unutmayın. Yani hemen şurada bir taş köprü var Roma İmparatoru Hadrian'dan. Taş köprüyü tamir ettiren kişi Harun Reşit. Harun Reşit döneminde tamir edilmiş bu köprü. Harun Reşit'in oğlu Memun da tamir ettirmiş. Bu gördüğünüz Adana Ulu Camii'nin bir benzeri Tarsus'a Harun Reşit'in ortancı oğlu Memun tarafından yaptırılmış, mezarı da içinde. Yani Abbasiler deyince aklına geliyor o yıllar. Milattan sonra 800'ler. Yani günümüzden 1200 sene öncesine gidiyor baktığınız zaman. Fakat bu cami bir Ramazanoğlu Camii. Çünkü Adana her ne kadar geçiş noktasında olsa da unutmayalım, o dönemde Tarsus da çok büyüktü, Kozan da çok büyüktü. Eski adıyla Sis. Buralarda önem arz etmekteydi. Şimdi çok süslü bir giriş kemerleri görüyoruz. Dikdörtgen bir yapı. Kıblemiz neresi? Kıblemiz böyle bu tarafa doğru. Enine dikdörtgen avluyu boydan boya çeviren, üstü kubbeli ve oluklu kiremitlerle kaplı çok tatlı bir örtü sistemi görüyoruz. Sivri kemerler görüyoruz. Avlu bu şekilde. Yerlerde renkli döşeme taşlar görüyoruz. Bakın bunlar hep Memlüklü. Kapıda gördük. Aynı süsleme detaylarını burada görüyoruz. Kemerler siyah bazalt, beyaz mermer, sarı küfeki. Farkında mısınız? Yani 3 farklı taş Burada kapı sövelerinde kendisine yer bulmuş. Osmanlı'da bu yoktur. Bu Memlüklü. Gidin Kahire'ye, gidin Kudüs'e, Halil'e. Aynısını görürsünüz. Hatta bu tarz renkli taş süsleme sanatı Anadolu'yu etkilemiş, Batı Anadolu'yu etkilemiş. İzmir'e, Selçuk'a giderseniz Aydınoğulları'nın Selçuk İsa Bey Camisi'nde aynı kapıyı göreceksiniz. Halep Ulu Camii'de aynı kapıyı göreceksiniz. Memlüklü aynı zamanda Zengi'yi de, Zengi Memlüklü'yü ateşliyor. Memlüklü de buralara kadar tesir ediyor. Fevkalade bir eser. Şimdi camiye gireceğiz. Caminin yapısını konuşacağız. Daha sonra Kanuni de buraya dokunmuş. Kanuni döneminde yapılmış yan tarafta bir taphane binası var. Onu göreceğiz. En sonda kabirleri, Ramazanoğulları'nın kabirlerini göreceğiz. Kriptoya girerek, yani mezar odasına, orada anıtımızı nihayete erdireceğiz. Buyurun, herkesi bekliyoruz. Camiye geçelim. Evet, şöyle alalım. Şimdi efendim Adana Ulu Camii'nin içine girdik. Ben sanat tarihi detaylarını anlatmaya çalışacağım. Ali Hocam'dan da burada kitabeleri bizim için okumasını rica edeceğim. Çünkü biliyorsun işi ehline vermek lazım. Yani ben de çok iğreti duruyor. Şimdi özellikle ne demiştim? Bu cami bir Osmanlı ve Memlüklü sentezi. Dışarıda anlattığım mevzu yarım kaldı. Halil Bey'den bahsetmiştim. Halil Bey 1510 yılında vefat ediyor. Halil Bey vefat ettikten sonra yerine Mahmut Bey geçiyor. Kısacık oturalım şöyle. Yorulmuşuzdur. Taşköprü'den beri yürütüyorum grubu. Vefat ediyor. Yerine Mahmut Bey geçiyor. Mahmut Bey başa geçtiğinde daha Osmanlı buraya gelmemiş. Bakın 1510 diyorum. İkinci Bayezid İstanbul'da padişah ama Osmanlı daha buraya tam hakim değil. Hala burada Memlüklü var. Nitekim Osmanlı'ya yakın olan Mahmut Bey'in buralardaki otokontrolü sağlaması Memlükleri rahatsız ediyor. Onu indiriyorlar. Yerine aynı Ramazanoğlu ailesinden Selim Bey'i getiriyorlar. Mahmut Bey de İstanbul'a kaçıyor. İstanbul'da Yavuz Sultan Selim'e sığınıyor. Yavuz Sultan Selim o günlerde padişah olmuş. 1512'de 2. Bayezid vefat etti. Yavuz başa geçti ya, küçük oğlu. Yavuz ona 200 bin dirhemlik dirlik veriyor, taltif ediyor ve ben bir savaşa, sefere giderken sen de benim yanımda bulunabilirsin imtiyazını veriyor kendisine. Bu şekilde bunu da görüyoruz. Yavuz Sultan Selim bir süre sonra o meşhur Mercidabık seferine çıkacak. Mercidabık seferine çıkacak. Yavuz Sultan Selim'in bu seferi sırasında tabii Mahmut Bey de ordusuyla ona katılıyor. Ramazanoğlu ordusuyla beraber ona katılıyor. Ve Kilis yakınlarında Til Habeş bölgesinde Mercdabık Savaşı oluyor. Savaşı Osmanlı kazanıyor. Kansu Gavri Memlük hükümdarı yeniliyor. Oradan Halep'e iniyorlar. Halep'e geçiyorlar. Halep'e geçtikten sonra aşağı iniyorlar. Kahire önlerine geliyorlar. Kansu Gavri kaybolmuş. Savaş sonrası büyük bir ihtimalle çölde adamları tarafından öldürüldü. Yerine Tomanbay geçiyor. Kahire önlerinde orada ordusunu hazırlıyor, ediyor. Ridaniye Savaşı oluyor. Tomanbay Osmanlı'yı yenmenin çok güç olduğunun farkında, 300 civarında silahşörüyle Yavuz Sultan Selim'in çadırına ani bir baskın yapıp Yavuz'u öldürtmek istiyor. Baskını yapıyor. 300 civarı en iyi silah kullanan adamlarıyla. Çadırın içerisinde Sadrazam Sinan Paşa var. Çadırın içinde biri daha var. Ramazanoğlu Bey'i, Mahmut Bey var. İkisi de şehit düşüyorlar. Mahmut Bey şehit oluyor. Yavuz Sultan Selim onun cenazesini Halep'e gönderiyor. Bugün Ramazanoğlu Bey'i, Mahmut Bey'in kabri Halep'tedir. Sonra yerine işte Kubat Paşa geçiyor, Piri Paşa geçiyor. Piri Paşa döneminde bu gördüğünüz cami tamamlanıyor. Tarihler 1520. Kanuni Sultan Süleyman Piri Paşa'yı çok seviyor. Hatta Kubat Paşa'yı daha sonra Basra Beylerbeyi yapıyorlar. Kubat Paşa'nın da Tarsus'ta çok güzel bir medresesi vardır. Tarsus Ulu Camii'nin yanında. Piri Paşa döneminde cami bitiriliyor, tamamlanıyor. Giriş kapısında kimin adını okumuştuk? Halil Bey'in adını okumuştuk. Caminin son noktasını koyan Piri Paşa olduğuna göre gelin onun da adını okuyalım. Hocam müsaade ederseniz şöyle sizi şuraya alalım. Bakın Piri Paşa artık Osmanlı döneminde ona bağlı bir Ramazanoğlu Bey'i. Hocam minberin kapısında kitabeyi sizden alabilir miyiz?
Evet, Arapça olarak yazıyor. Etemme hâzel mescidil mübarek bi inayetillahi teala Piri bin Halil bin Ramazan sene sitte ve işrine ve tis'amiye. Yani bu mübarek mescid Allah'ın yardımıyla Ramazanoğlu Haliloğlu Piri tarafından 926'da tamamlandı diyor. 926'da, 913'tü, 926, 13 yıl sonra 1520 ediyor hocam.
Yani girişte Halil Bey'i gördük. Bani, kabri de burada. Ama bitiren kişi de Piri Bey. Osmanlı beylerinden. Bakın Piri Bey ile Halil Bey arasında az önce saydım Mahmut Bey var, Kubat Bey var, bir ara Selim Bey var. Bunlar aynı aileden ama Halil Bey'in birebir oğlu olan kişi Piri Bey. Bunu da unutmamak lazım. Mihrap'ta da hocam çok güzel yazılar var.
Evet.
Onları da sizden rica edebilir miyiz?
Evet.
Bu arada ben kısa bir sanat tarihi bilgisi vereyim. Bakın mihrap müthiş. Dünyada bunun ikinci bir örneği yok. Neden? Çünkü mihrap hem Osmanlı hem Memlüklü. Neresi Memlüklü, neresi Osmanlı? Dışarıda da söyledim ya, renkli taş sanatında Memlüklü bir numara. Bu gördüğünüz bakın siyah bazaltlar, aradaki beyaz mermerler, aradaki bakın kırmızı taşlar. Bunların hepsi Memlüklü mimarisini bize gösteriyor. Ama Çin'i 15. yüzyıl sonu 16. yüzyıl başı klasik Osmanlı. Fevkalade. Yani burada Osmanlı, bakın şöyle bir çiniyi Adana gibi İstanbul'a çok uzak bir coğrafyada görmek hayret verici bir şey. Ve hakikaten çok mükemmel. Maalesef Adana'da bir deprem olmuştu. Kaç yılında olmuştu hocam deprem?
1998.
98. O deprem döneminde 7 yıl kadar bu cami tadilatta kaldı. Tadilat döneminde maalesef caminin o paha biçilmez çinilerinin bir kısmı çalındı. Ama en azından elimizde kalanları korumaya çalışıyoruz. Hocam ben bu camiye yıllardır gelirim. Özellikle şu Memlüklü üslubu, kandiller benim çok hoşuma gider. Tabii biz şimdi bakınca sadece kandil görüyoruz. Yani Memlükler, bakın bu bir kandil. Ortada ağzı böyle geniş olan kısım kandilin ağzı. Sonra daralıyor. Kandilin orta gövdesi dardır. Sonra genişliyor bakın tekrar. Sonra o geniş yuvarlak fanus kısmı var. Altında minik bir kavis var. Tekrar böyle bir V çiziyor. O en alttaki minik kısım yağdanlık. Orada yağ olur. Sonra o minik kısım yuvarlak gövde kısmına birleşiyor ya, orada fitil olur. Yağla fitil birbiriyle bağlantılı. Fitil yağı emiyor, yanar. O yuvarlağın ortasında ateş yanıyor. Sonra o geniş ağızlı kısmından da ateş yanmak için oksijene ihtiyacı var. Hava alıyor oradan. Onun da üstünde zincir var. Dikkat edin, tepesine Rumi bir zincir yapmışlar. Zincirle oraya tutturmuşlar. Hani gerçekten orada sağlı sollu iki tane kandil yanıyor gibi duruyor. Mihrabın iki kenarında hakikaten yanıyor. Hakikaten aydınlatıyor. Ama bu şekilde bir kandil resmi çizerken tutmuşlar o muhteşem Memlüklü sanatıyla oraya ne yazmışlar? Hocam ne yazıyor orada?
Allahu müfettihul ebvab yani evet, Allahu müfettihul ebvab yazıyor.
Şöyle yanınıza geleyim.
Yani Allah kapıları açandır mealinde. Evet.
Topkapı Sarayı'nda da böyle genelde ya müfettihal ebvab iftahlena hayral bab yazısını, duasını hep görürüz.
Ha.
Şimdi ortadaki Allah lafzı tam yuvarlağın ortası değil mi hocam?
Evet, evet.
Ya bakın tam ateşin yandığı yer. Bir de onun ortasına böyle çok güzel bir süsleme yapmışlar. Allah lafzı, süsleme, kandil, ışığın saçıldığı yer. Allah'ın ismiyle ışık saçması.
Evet.
Şu kandilin boğaz kısmında mı hocam? Müfettihul evvab.
Evet. Yani sağda mim okunuyor bakın.
Evet, mim böyle içeri doğru giriyor.
Mim. Evet, sonra F ortada.
F var.
Ondan sonra H sol tarafta. Bakın sol tarafa da mimin karşısında.
Evet. Yalnız H'ya bayıldım.
Evet.
Kıymetli takipçilerim, bak H nasıl bir şey biliyor musunuz? Şöyle göstereyim. H harfi bakın şuradan şöyle geliyor. Şuradan bir yuvarlak çiziyor. H aslında aynı zamanda kandili boydan boya, kandili boydan boya dönüyor. Sonra da evet B ve V harflerinde oradan Görebiliyoruz. Aynı kandilden burada da var hocam.
Evet, aynısı burada da var. Aynı şekilde.
Hocam bir de Osmanlı Çini mihrabında ne yazıyor onu da alalım.
Evet, burada Bismillahirrahmanirrahim ve yebqa vechu rabbike zul celal vel ikram. Rahman suresi 27. ayet. Celal ve kerem sahibi Rabbinin veçhi bakidir. Yani Allah bakidir. Celal ve kerem sahibi. Yani burada celal sıfatı ve kerem, kerim olan Allah bakidir mealinde bir ayet-i kerime yazıyor. Evet.
Bir de hocam yukarıda çok farklı bir mihrap ayeti var. Normalde biz mihrap ayeti deyince yönünü Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'a dön ayetini biliyoruz. Bir de evet Şetral Mescid-i Haram.
Fevelli veçek, evet.
Bir de Külüme Dahale Aleyha Zekeriyel mihrabı biliyoruz.
Ha, evet.
Ama burada ikisi de yazmıyor.
Burada Cin suresi 18. ayet yazıyor. Bismillah ve ennel mesacide lillahi fe la ted'u ma'allahi ahada. Muhakkak mescitler Allah'ındır. Allah'la birlikte orada başkalarına ibadet etmeyin mealinde bir ayet-i kerime yazıyor.
Evet, ender gördüğümüz.
Ender, evet.
Siz bir de bu ayet bir başka cami daha yazıyor demiştiniz.
Bursa Ulu Camii'nde de bu yazıyor.
Bursa Ulu Camii'de bu yazıyor.
Evet, evet.
Evet hocam çok teşekkür ederiz.
Tamam.
Çok sağ olasınız.
Teşekkür ederim.
Adana Ulu Camii'ye muhakkak gelmelisiniz. Bu caminin mihrabını, minberini yani görüyorsunuz. Hatta burada o kadar ilginç bir detay var ki. Şimdi bakıyorsunuz minber görüyorsunuz değil mi? Renkli, bakın Memlüklü, renkli taş kakma sanatı. Ortada 8 kollu Selçuklu yıldızı. Ondan sonra siyah bazalt Trabzan köşeleri. Fakat kubbe çok güzel. Mukarnaslı bir kubbe. Bu cami 1510-1523 arası bir cami. Fakat minberde öyle bir detay var. Ben tahmin etmiyorum bu camiye gelen insanların %99'u bu detayı görmüyordur. 2000 yıllık bir detay orada duruyor. Hadrian oradan size bakıyor biliyor musunuz? Yani Romalılar. Bakın orada Romalılardan kalma bir sütun başlığı var. Akantus yapraklı kompozit bir sütun başlığı. Gayet normal. Bu bizim medeniyetimizin güzelliği. Çünkü taşın Müslümanı gavur olur mu? Olmaz. Taş taştır. Muhtemelen zamanında burada Adana'da Roma döneminde bir tapınak kalıntısı bu. Hadrian köprüyü yaptırırken illaki buraya bir tapınak da yaptırdı. Aynı Hadrian'ın Mescid-i Aksa arazisine de bir Jüpiter tapınağı yaptırdığını biliyoruz tarihten. Yani milattan sonra o 130'lardan. Oradaki o sütun başlığı devşirme malzeme olarak caminin bu taşıma sistemi. Çünkü burada bakın ayaklar var taşıyıcı. Oraya konmuş. Gayet de güzel akantus yaprakları. Biz Anadolu'da buna kenger diyoruz. Kenger yaprakları oradan bir güzel de gözüküyor. Bizimkiler demişler ya bu yaprakları kaybetmeyelim, üstünü sıvamayalım. Hem kullanmışlar süsleme olarak hem de onu oraya koymuşlar. Kubbeyi de tutuyor bakın oradan kenardan. Gayet güzel bir sentez olmuş. Yani o zaman düzeltiyoruz. Bu camide kimler var?
Hangi devletler var? Bir Memlüklü var. İki, Osmanlı var. Bir de bir tane daha koyduk. Ne var? Roma var. Camide Roma'yı da görüyoruz. Zaten var. Caminin avludaki sütun başlıklarında devşirme Roma sütunları da kullanılmış. Bu camide Kanuni Sultan Süleyman'ın da eklemeleri var. Şimdi bakın mihrap önü kubbesini atlamayalım. Mihrabın hemen üzerindeki bu kubbe Osmanlı tarzıdır. Daha doğrusu Memlüklüdür, Selçukludur. Yani Türklerin Müslüman olmasıyla beraber cami mimarisine girmiş bir detaydır bu. Mihrabın üzeri, imamın namaz kıldırdığı yerin üzerindeki kubbe çarkıfelek çok güzel duruyor. Onu görüyoruz. Tabi nihayetinde 1523 cami bitti. Kanuni tahta geçeli 3 yıl oldu. Ve Sultan Süleyman Adana'ya geldi. Kaç defa geldi? Niye? Kanuni 3 tane İran seferi yaptı. Bu İran seferlerine giderken önce Halep'e gidiyordu. Halep'ten, güneyden dolanıp Bağdat'a iniyordu. Oradan Tebriz'den geri gelip Amasya'dan İstanbul'a geliyordu. Halep'e inmek için nereden geçmeniz lazım? Adana'dan ve tabii ki Taşköprü'den. Kanuni buraya her geldiğinde bu camide namaz kılıyordu. Düşünsene Sultan Süleyman'ın şurada namaz kıldığını. Ne kadar keyifli. Ve buraya gelen, burayı çok seven Kanuni bu camiye bir ek taphane binası da yaptırdı. Hadi gelin bir de onu görelim. Bu arada caminin içine girmişken türbeyi de görelim. Türbeyi de görelim. Şimdi burada ben bir şey göstermek istiyorum. Bakın bu çok önemli bir detay.